Herkese merhaba. Bugün sizlerle dinlediğiniz müziğin kişiliğiniz hakkında neler söylediğini keşfedeceğiz. Hepimizin zevk aldığı müzik türleri vardır. Ancak bu müzikler sadece ruh halimizi değil, aynı zamanda kişiliğimizi de yansıtır. Psikologlar ve müzikologlar tarafından yapılan birçok araştırma, dinlediğimiz müzik türünün kişilik özelliklerimizi ve hayata bakış açımızı nasıl yansıttığını ortaya koymuştur. Gelin şimdi bu araştırmalardan ve örneklerden yola çıkarak bu konuyu daha detaylı inceleyelim. Kanalımız klasik müzik üzerine olduğu için öncelikle klasik müzik dinleyenlerden başlayalım. Klasik müzik dinleyenler genellikle analitik düşünen, yaratıcı ve biraz da içe dönük bireylerdir. Klasik müziğin zengin ve detaylı yapısı zihinsel odaklanmayı ve ince düşünmeyi gerektirir. Örneğin Cambridge Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırma, klasik müzik dinleyenlerin karmaşık problemleri çözme yeteneklerinin güçlü olduğunu ve derin düşünmeye yatkın olduklarını gösterir niteliktedir. Eğer siz de klasik müzik dinliyorsanız muhtemelen sakin bir yapınız var ve hayatın karmaşıkları içerisinde bile düzen ve anlam arıyorsunuz. Ayrıca klasik müzik dinlerken zihninizde farklı dünyalar canlanıyorsa bu da sizin hayal gücünüzün ve yaratıcı yönünüzün güçlü olduğuna işaret eder. Kısacası klasik müzik dinlemek sizin karmaşık düşünceleri seven, derin ve düşünceli bir ruhu yansıttığınızı gösterir. Şimdi rock müzik dinleyicilerindeyiz. Rock müzik dinleyenleri genellikle özgürlüğüne düşkün, enerjik ve dışa dönük bireyler olarak tanımlanır. Bu tür müziği sevenler hayatı dolu dolu yaşamayı sever. Risk almaktan çekinmez ve baş kaldıran bir ruha sahiptir. Heriot-Watt Üniversitesi tarafından yapılan bir araştırma, rock müzik severlerin duygusal olarak daha açık, spontane ve bağımsız ruhlu olduklarını ortaya koymuştur. Eğer siz de rock müzik dinlemeyi seviyorsanız, kalıplara sığmayan, özgür ve cesur bir karaktere sahipsinizdir. Duman'ın enerjik şarkıları ya da Mor ve Ötesi'nin güçlü melodileri size hitap ediyorsa bu hayatta kendi yolunuzu çizmekten hoşlandığınızı ve kuralları sorgulayan bir yapınız olduğunu gösterir. Kısacası rock müzik dinlemek güçlü ve kararlı bir karakterin, bağımsız ruhun ve özgürlüğe olan tutkunun bir yansımasıdır. Şimdi sıra pop müzikte. Pop müzik dinleyicileri üzerine yapılan araştırmalar bu grubun genellikle sosyal, dışa dönük ve enerjik olduğunu ortaya koymuştur.
Pop müzik kolay dinlenilebilir yapısı ve akılda kalıcı melodileriyle pozitif bir ruh hali yaratır. Bu yüzden pop müzik dinleyenler genellikle neşeli, arkadaş canlısı ve sosyal etkileşimlerden keyif alan bireylerdir. Örneğin Tarkan'ın eğlenceli şarkıları ya da Sezen Aksu'nun duygu dolu melodileri sizi çekiyorsa büyük olasılıkla çevrenizdeki insanlarla güçlü bağlar kurmayı seven ve hayatın keyfini çıkarmayı seven bir insan olduğunuz anlamına gelir. Kısacası pop müzik dinlemek sizin enerjik, dışa dönük ve hayattan zevk almayı bilen bir karaktere sahip olduğunuzu gösterir. Gelelim şimdi rap müzik dinleyicilerine. Rap müzik dinleyenler genellikle kendini ifade etme, sosyal adaletsizliklere karşı durma ve güçlü duygularını cesurca paylaşma eğilimindedir. Rap müzik bireylerin kendi hikayelerini anlatmalarına olanak tanır ve genellikle hayatın zorlukları, kişisel mücadeleler ve toplumsal sorunlar üzerine odaklanır. Örneğin Ceza'nın güçlü sözleri ya da Sagopa Kajmer'in derin anlamlar içeren şarkıları size hitap ediyorsa kendinize güveniyor, kararlı ve cesur bir duruş sergiliyorsunuzdur. Rap müzik dinlemek sizin hayatın zorluklarına karşı dimdik duran, kendi yolunuzu çizen ve duygularını açıkça ifade eden bir karaktere sahip olduğunuzu gösterir. Bu müzik sizi her zaman kendiniz olmaya, güçlü durmaya ve dünyaya karşı cesurca sesinizi yükseltmeye teşvik eder. Peki ya türkü sevenler? Türkü dinlemeyi sevenler genellikle köklerine bağlı, samimi ve duygusal bireylerdir. Türküler halkın içinden gelen yaşanmışlıkları ve duyguları anlatan melodilerdir. Bu müzik dinleyicisine hem geçmişten gelen hikayeleri anlatır hem de insanın kalbine dokunur. Örneğin Neşet Ertaş'ın yüreklere dokunan türküleri ya da Aşık Veysel'in derin anlamlar içeren sözleri size hitap ediyorsa empati yeteneğiniz güçlü, toplumsal olaylara duyarlı ve en önemlisi aile bağlarına önem veren bir kişiliğe sahipsinizdir. Türkü dinleyenler genellikle samimi, dürüst ve içten karakterleriyle tanınır. Bu müzik türü sizin geçmişle ve kültürel mirasla güçlü bağ kurmanıza yardımcı olur. Aynı zamanda hayatın içinden gelen bu ezgilerle kendi duygularınızı ve yaşanmışlıklarınızı bulmanızı sağlar. Türküler sizi her zaman içten bir şekilde yaşamaya, samimi ve dürüst kalmaya teşvik eder. Evet, sonlara yaklaşıyoruz.
Sırada elektronik müzik var. Elektronik müzik dinleyicileri yenilikçi, meraklı ve entelektüel olarak tanımlanır. Bu müzik türü genellikle teknolojiyi seven, modern yaşam tarzına uyum sağlayan bireyler tarafından tercih edilir. Elektronik müziğin dinamik yapısı ve sürekli gelişen ses paleti bu türü severlerin yaratıcı ve açık fikirli olduklarını gösterir. Örneğin Daft Punk'ın yenilikçi ritimleri, David Guetta'nın enerjik parçaları veya Hey Douglas'ın elektronik tınılarıyla zenginleştirilmiş şarkılarını dinlemekten keyif alıyorsanız yeni fikirlere ve teknolojik gelişmelere açık olduğunuz anlamına gelir. Bir araştırma elektronik müzik dinleyenlerin problem çözme becerilerinin gelişmiş olduğunu ve yaratıcı düşünme yeteneklerinin de yüksek olduğunu ortaya koymuştur. Bu müzik türü sizi her zaman yeniliklerin peşinde koşmaya, yaratıcı düşünmeye ve modern dünyanın hızına ayak uydurmaya teşvik eder. Son olarak caz müzikteyiz. Caz müzik özgünlüğü, yaratıcılığı ve bireyselliği ön plana çıkarır. Caz müzik dinleyenler genellikle yeniliklere açık, entelektüel ve karmaşık düşünceleri olan bireylerdir. Cazın doğaçlamaya dayalı yapısı bu müziği seven kişilerin anı yaşamayı ve spontane olmayı sevdiklerini gösterir. Örneğin Miles Davis'in özgün melodileri ya da Türk caz sanatçısı Kerem Görsev'in zarif piyano soloları size hitap ediyorsa büyük olasılıkla hayatta sıra dışı yolları takip etmeyi ve kalıpların dışına çıkmayı seviyorsunuz demektir. Ama ben her telden müzik dinlemeyi seviyorum ya diyorsanız bu da sizin çok yönlü, açık fikirli ve esnek bir karaktere sahip olduğunuzu gösterir. Araştırmalar farklı türde müzikler dinleyen kişilerin genellikle daha yaratıcı, empatik ve hayatı geniş bir perspektiften görebilen bireyler olduğunu ortaya koymuştur. Metallica'dan Sezen Aksu'ya, Mozart'tan Tarkan'a kadar geniş bir yelpazede müzik dinliyorsanız muhtemelen hayatın her anını dolu dolu yaşamayı seven bir insansınız. Sonuç olarak dinlediğiniz müzik türü kim olduğunuzu, hayata nasıl baktığınızı ve hangi değerleri önemsediğinizi yansıtır. Yani müzik sadece bir eğlence aracı değil, aynı zamanda kişiliğimizin bir yansımasıdır. Eğer kendinizi keşfetmek istiyorsanız dinlediğiniz müziklere bir kez daha kulak verin. Belki de orada saklı olan bir parça kim olduğunuzu anlamanıza yardımcı olacaktır. Ve bir dahaki sefere sevdiğiniz bir şarkıyı dinlerken onun size ne anlattığını ve kişiliğinizin hangi yönlerini ortaya çıkardığını düşünmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim için çok keyifliydi. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. İşte şimdi sıra sizde. Hangi müzik türü sizi en çok etkiliyor ve neden? Yorumlarda benimle paylaşırsanız hangi müzik türlerinin daha çok dinlendiğini birlikte görmüş oluruz.
Ayrıca ne tür videolar görmek istediğinizi de yorumlara yazarsanız sizin de önerilerinizle kanalımızı daha da zenginleştirebiliriz. Ayrıca eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu ilk defa söylüyorum ama bu tarz şeyler hepimiz için motive edici oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle ve müzikle kalın. Hoşça kalın.